Evet, bugün 31 Aralık. Gördüğünüz gibi arılarımız polen toplamaya devam ediyor bahar dalından. Bu bahar dalı Nisan sonuna kadar, 15'ine sonuna kadar böyle çiçek açmaya devam edecek. Yani bakımlı olduğu zaman tabii daha çok çiçek verir. Ama bu kıt zamanlarda, evet, kışın açan bir çiçek türü. Evet, hem estetik olarak bir güzellik hem de arılarımızın işine yarayacak polenleri. Evet, gördüğünüz gibi arılar adeta saldırıyorlar. Evet, bütün çiçekler arıyla dolu vaziyette.